Terra City AVM, Lara bölgesi barınaklar mevkiinde, Muratpaşa Belediye binasının hemen yanında. Antalya şehir merkezindeki en büyük alışveriş merkezi. Burada 1500 kişinin çalıştığı söyleniyor. Terra kelimesinin anlamı toprak. Yapının dışında bu yüzden toprak rengi yani kahverengi kullanılmış. Havuz ve su gibi temalara yer verilmemiş. 2011 yılında hizmete giren alışveriş merkezinde 140 mağaza var. Asansör yok, katlar arasındaki ulaşım yürüyen merdivenlerle sağlanıyor. Özellikle havalandırma sistemi muhteşem. En sıcak Antalya günlerinde buranın içi buz gibi. Evet, bence burayı gezmek için zaman ayırın. Bakın burası sinema bölümü ve arka tarafta yemek bölümü var. Antalya'nın en nezih alışveriş merkezlerinden biri. Ziyaret ettiğimde en üst katta bir de resim sergisi vardı.